Edirne'de MHP, AK Parti'nin ittifakı sadece gündemde var. Gizli oyunlar CHP ile devam etmekte. Biz de diyoruz ki bu kirli oyunları bozmak için aday olduk.
Büyük Birlik Partisi'nin 22 yıldır Edirne İl Başkanlığı görevini yürüten Arif Köroğlu, bu dönem belediye başkanlığına kirli oyunları yıkmak için aday olduğunu söyledi. Köroğlu parti binasında düzenlediği basın toplantısında belediye meclisi üyesi adayı Mustafa Ulusoy ile Yusuf Çelik'i kamuoyuna tanıttı.
Evet, bu tarafa da bakalım.
22 yıldır Büyük Birlik Partisi İl Başkanlığı görevini sürdürdüğünü ifade eden Köroğlu, AK Parti ile ittifak tercih etmediklerini, parti olarak hiçbir zaman yanlışın yanında olmadıklarını söyledi. Köroğlu Edirne halkına seslenerek, Edirne'de doğru olan kimse biz onunla birlikte beraber çalışmaya hazırız. Ama yanlışsa kiminle olursa olsun hiçbir zaman yanında yer almayacağız dedi.
Afiş yarışına girmişler. Toplu halde farklı bir söylemler içerisinde bulunuyorlar. Biz de diyoruz ki önce milletin, sonra biziz. Biz neden dedik ki özümüz millet, sözümüz hizmet. İnanın ki bugün Edirne'de Büyük Birlik Partisi olarak beni tanıyan arkadaşlarınız 26 yıldan beri bu partinin içinde kuruculardan biriyim. 22 senedir il başkanlığını yapıyorum. Zaman zaman adaydım. Ama inan bu dönem neden aday oldum diye sorarsanız, inanın ki Edirne'deki gizli bir oyun var. CHP'nin AK Parti'nin gizli bir siyasi rant götürüyorlar yani. Biz de onun karşısında ben AK Parti'yle ittifakı tercih etmedim. Büyük Birlik Partisi hiçbir zaman yanlışın yanında olmadı. Soruyorlar başkanım Cumhur İttifakı'na neden oldunuz? Cumhur İttifakı'nın olmamızın nedeni 15 Temmuz konusundan ilgili. Biz o anda onu yalnız bırakma şansımız yok. Çünkü 28 Şubat'ta da şehit lideri Muhsin Yazıcıoğlu ordumuzun içine girenlere çıktı, orada bir sesleniş yaptı. Namlusunu milletime çevirene selam durmam. Biz şimdi 15 Temmuz'da bu olay olmuşsa tabii ki devlet o anda kim yönetiyorsa onun yanında yer alacağız. Ama bu dönemde inanın ittifakı Edirne'ye ittifak olmasını isteyenlerden biriydim. Gördüm 5 yıldan beri mevcut olan CHP Belediye Başkanı'nın yanlışlarını AK Parti meclis üyeleri hiçbir zaman tepki göstermedi. Niye tepki göstermiyorsunuz diyorum. İtiraz ediyorum ben. Ya il başkanı söylüyor. Şimdi Edirne'de CHP Belediye Başkanı'nın hataları kadar AK Parti Belediye Başkanı belki adayının olmayabilir ama il başkanının hatası var. Zorla imza tutturuyor bunları. Böyle bir oyun içine olmanın bir anlamı var mı? Edirne'de MHP, AK Parti'nin ittifakı sadece gündemde var. Gizli oyunlar CHP ile devam etmekte. Biz de diyoruz ki bu kirli oyunları bozmak için aday olduk.
Köroğlu Belediye Meclis Üyesi adayı Mustafa Ulusoy ve Yusuf Çelik'i kamuoyuna tanıttı. Meclis üyesi adaylarından Çelik projeleri hakkında bilgiler verdi.
Edirne'de iki büyük sorun var. Gece ve gündüz, siyah ve beyaz gibi. Edirne ikiye ayrılmış durumda. Bizim gördüklerimiz Üst taraf ve alt taraf diye. Ben Edirne'de 23 bin nüfusa sahip olan Roman vatandaşlarının sesi olmaya, onların isteklerini dile getirmeye, ayrıca Edirne'mizdeki büyük sorunları da önemseyerek gündeme getirmeye çalışıyorum.